Benim gümrükten bir arkadaşımın şakası vardı. Sadece Celil Cengiz, üçünüzü birden döverim diye. <laughs> Dedim param pulum yok yani. Beni şu diziye sok birkaç bölüm de.
Çarşamba'dan çıkan en ünlü isim.
Evet.
İkinci de galiba
Abi nasıl bir yapay zekaymış bu ya? Öyle şey olur mu?
İşte dedi ben jeofizik mühendisliği alakalı ne çalışmalar yaptığını. Değil midir?
Yok ben 1.72 insanlarla ben arkadaşlık <laughs> edemem ya.
Var bunlar var. Var bunlar var. Var bunlar var. Var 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 var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Çok iyiyim valla. Keyfim yerinde.
Süper.
<laughs> Açık söylemek gerekirse.
Yoğun gün galiba bugün.
Evet, bugün biraz yoğun oldu. Aslında bütün gün evde yatıyorum normalde. Hepiniz bugün istediniz beni açıkçası biraz.
<laughs> Abi seni ikimiz de şey böyle Leyla ile Mecnun ve İşler Güçler fanı olarak senin hakkında biz çok konuştuk. Biz aynı zamanda Edirne'de okuyorduk. Sen de o dönem oradaydın aslında.
Evet.
Ya senin hakkında biz çok konuştuk. Çok da merak ediyorduk. Valla bugüne kısmet oldu. Biz seninle muhabbet etmek istiyorduk yani güzel oldu. O yüzden teşekkür ederiz geldiğin için.
Çok teşekkür ederim.
Abi YouTube hakkında ne düşünüyorsun? Önce oradan başlayayım.
Bir kere çok özgürleştirici bir ortam öncelikle, onu kabul etmek lazım. Özellikle geleneksel medyanın artık çok fazla sesi çıkmıyor toplum yararına. Dolayısıyla orada bir alan açıldı ve ben destekliyorum bağımsız yayıncılığı. Size de hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler abi.
Benim de takip ettiğim bir kanal, çok güldüğüm bir kanal bu arada.
Abi seninle ilgili böyle biliyoruz zaten de sen aslında ilk YouTube işler yapan insanlardan birisin. Bundan 9 yıl önce falan.
Evet.
Zimbabwe'den sevgilerle var.
Aynen, Zimbabwe'den sevgilerle Çetin Tankoç'la.
Sonra neydi?
Zamanlama manidar.
Medyascope'daki Çetin neydi?
Evet.
Çetin Tankoç'la.
Tankoç.
Abi inanılmaz bir program aslında ama o dönem niye olmadı? Pek YouTube'a herhalde bu kadar ilgi alaka yoktu sanırım.
Evet. Birinci neden o. İkincisi de yaptığımız muhabbetin biraz spesifik olduğunu.
Anlaşılmadı.
Evet, biraz anlaşılmadı. Çünkü orada biz bir ironi yapıyorduk. Artık o ironi çalışmaz hale geldi. Ülke öyle bir hale geldi ki <laughs> bizim anlattığımız, yani ne bileyim ajite ettiğimiz şeyler gerçekleşmeye başladı.
Doğru.
Artık bir komedisi kalmadı. Ama böyle şey bir kitlesi vardı. Ben çok böyle nasıl söyleyeyim, çok gurur duyduğum işlerden biri aslında.
Abi sabit bir kitlesi vardı.
Yani.
Aynen sabit bir kitlesi var vardı. Az olsa da az öz ama sürekli takip eden bir kitle vardı. Ve burada çok güzel bir program vardı aslında. Sonra Medyascope'a transfer oldu galiba. Orada devam ettiniz bir sezon falan.
Evet, biz sonra daha böyle Medyascope'un ben izleyicisiydim açık söylemek gerekirse.
Sonra
Böyle bir içerikleri de yoktu Ruşen Çakır, evet.
Ruşen Çakır. Evet.
Kendisini Buluşma talep ettim. O tabii bizi tanımadı. Yani o kendi alanına çok yoğun çalıştığı için hani televizyonda izleyen biri değil. Ya böyle işte yapalım hadi gelin bakalım yaptı. Ondan sonra çok beğendi tabii. Yani o kendisi beğendi. Orada güzel çalışma koşulları daha profesyonel, daha iyiydi tabii. Daha da eskisinde evde radyo programı olarak başlamıştık. İşler Güçler dizisinde oynarken ben böyle stüdyo dairem vardı bir tane Beşiktaş'ta. 600 lira, 750 liraydı kirası herhalde. Oradan <laughs> hatırlıyorum. Orada radyo programı olarak başladık. Ama tabii böyle YouTube'un daha gelişkin bir aşamasında yapsaydık olabilir miydi ya da şu an podcast olarak yapıyor olsaydık onların daha nitelikli dinleyicileri var olabilir miydi bilmiyorum.
Biz mesela bazen böyle esiyor abi, böyle yerli film izlemek istiyoruz. Türk filmi izlemek istiyoruz. Açıyoruz işte ne bileyim Tot'tan olur, başka bir yerden olur. Abi hangi filmi açarsak açalım sen varsın. Hani ben bunu öğrenmek istiyorum seninle alakalı.
Ya valla başarı mı tartışılır. Aslında şöyle, her zaman istediğimiz projelerin içinde olamıyoruz maalesef.
Hı hı.
İşin maddi koşullarından dolayı. Ben tabii dizilerim tutsaydı daha seçici olmak isterdim. Ama dediğim gibi hani pişman olmak gibi huyum yok. Yaptığım her filmin de arkasındayım. Hasbelkader insanları güldürmeye çalıştığım işler oldu hepsi. Ama yani bunu bir başarı olarak çok görmüyorum açıkçası ama yine de öyle ya da böyle 25 sinema filminde galiba 25 oldu.
Tabii dile kolay.
Oynamış oldum.
Çok ciddi bir sayı bu yani baktığımızda.
Çok ciddi, evet.
Kısa filmi daha çok, uzun metraj, kısa film daha çoktur.
Kısa film daha çoktur. Daha çok.
Ramazan Güzeldir dizisinde oynadın mı abi?
Evet, bir bölüm konuk oynamıştım.
Ramazan Güzeldir'den önce senin bayağı bir uzun şey var böyle kısa kısa film geçmişi var.
Evet.
Bir tanesi bayağı popüler olmuş Ekşi Sözlük'te. Uzun bir adı vardı, neydi?
Adres soran adam.
Adres soran ha. Herkes ondan bahsediyor, onu da merak et.
Atarım, YouTube'da var zaten. İzlemek isteyen varsa.
Aa,
Evet, YouTube'da kısa filmlerim var. Sadi Celil Cengiz kısa film yazarlarsa çıkar.
direkt çıkar diyorsun.
Evet, o dönem YouTube kanalımız vardı herhalde bir tane. Bir liseden arkadaşla ortak orada yayınlıyorduk. Ben kamera önü oyunculuğa da kısa filmlerde başladım.
Evet abi, onunla ilgili de bir de şey soracaktım. Bu Burak Aksak, Selçuk Aydemir'le beraber de sizin kısa filmler var. Bu sanırım şey üniversite zamanlarınızda mı oluyor bunlar hep?
Evet, benim sinemalarım.com diye bir internet sitesi vardı. Ali İlhan ve Burcu Tatlıses'in sahibi oldu.
Ha.
Burak Aksak, Selçuk Aydemir, ben, Ozan Akbaba, Murat Özsoy.
Hep orada mı tanıştınız?
Evet, oradan tanışıyoruz.
Murat Özsoy'la da.
Evet, evet.
Aa, ben <laughs> onu bilmiyordum. Bilsem sorardım ya Murat abiye.
Evet, oradan tanışıyoruz. Başka isimler de var şimdi aklıma gelmeyen, kusura bakmasınlar ama orada böyle bir alaylı sinemacılar gibi bir şeydik aslında.
Hmm.
Çoğunun lisansı sinema televizyon üzerine değildi. İşte Selçuk uçak mühendisi, ben işletme mezunuyum.
Farklı bölümler okuyorlar.
Herkesin farklı bölümü vardı. Orada bayağı öğrendik işi. Çok kötü denemelerimiz de oldu hep beraber.
Ama abi baya sağlam İnsanlar çıkmış oradan ya. Bu saydığın isimlerin hepsi hakikaten üst düzey adamlar oldu yani bu sektörde.
Evet, ciddi emek verdik.
Hepsinin aynen.
Bir deneme yanılma yöntemini uyguladık aslında.
Evet,
Çok böyle yol gösterimiz yoktu o dönemde.
aynen.
Ufak bilgileri birbirimize paylaşa paylaşa birbirimizi geliştirdiğimiz bir siteydi.
Hmm.
Güzel yıllardı, verimli yıllardı ki sonuç aldık yani.
E tabii sonra şey zaten bu Selçuk Aydemir, Burak Aksak'la ilişkilerin devam ediyor. Sonra zaten onların dizileriyle zaten başlıyorsun sektöre.
Evet. Zaten Selçuk'un ben çağrısıyla aslında geri döndüm.
Yani hakikaten
Aslında ben bu işleri bırakıp memur olmuştum.
evet.
Kafam da rahattı.
<laughs> Edirne'de tam o zaman biz de Edirne'de üniversite öğrencisiydik işte.
Valla çok özlüyorum Edirne'yi.
2000 2010-16 arası gibi falan. Oralardaydık yani 2015'e kadar falan.
Edirne'yi gerçekten severim. Güzel bir şehir. Özellikle öğrenci olarak yaşamak isterdim Edirne'yi.
Samsun mu Edirne mi diye sorayım abi o zaman yeri gelmişken.
Yani şimdi
Benim Samsun'la da bir bağım var. Orada askerlik yaptım bir kısa dönemde olsa. Bedelli. Atakum'u çok sevmiştim orada.
Atakum Edirne'den daha güzel tabii.
O tabii canım.
Evet.
Yani Atakum daha iyidir.
Şehir olarak daha gelişmiş ama Edirne'nin de ayrı bir yeri var. Yani Edirne ve Çanakkale benim için böyle İstanbul'dan sonraki yaşama elverişli alanlarım gibi duruyor şu an.
Aynen. Çanakkale biraz emekliler diyarı gibi.
Evet, seviyorum orayı.
Ben de şey diyorum, ikinci memleketim diyorum Edirne için. Ben de Mersinliyim ama Edirne'de okuduğum için çok da sevdim orayı. Hala da gider gelirim. Bir de zaten komple Trakya'yı çok sevmeye başladım süreç içerisinde. Yani insanları iyi, şehirler fena değil falan. Selçuk Aydemir'in şeyiyle.
Edirne'de memuriyetin tam olarak yılı kaçtı abi sende?
2011-2013 yılı, yok 2009-2011 arası tabii. 2011'de şey başladı, İşler Güçler başladı.
Şöyle bir ortak noktam var. Şu anda çalıştığım bir iş yerinde benim mesela e-ticarete girmiş patronum da Edirne'de gümrük memuruymuş ve bırakıp e-ticarete girmiş ve o yıllarda.
Valla iyi yapmış hakikaten.
Özlüyor ama o yıllarını. Sen özlüyor musun abi?
Özlüyor mu? Valla şimdi ben şöyle aslında kötü değildi. Yani hiçbir zaman ya buradan kurtulsam diye düşünmedim içindeyken. Ama şunu da düşünüyorum yani çocukluktan beri hayalim oyuncu olmaktı. Bir şekilde hani kaderin seni çağırıyor. Yani o yüzden de pişman değilim. Zaten pişmanlık genel olarak sevdiğim bir duygu değil. Yani geriye dönmek falan filan.
Evet.
Ama sonuçta baktığımda en azından mesleki <laughs> anlamda bu işten ailemi geçindirecek parayı kazandırmak benim için başarıdır yani oyunculuk anlamında. O anlamda kendimi başarılı adlettiğim için bir pişmanlığım yok.
Bu işten para kazanıyorum dediğin zaman şey mi abi? Leyla ile Mecnun zamanları herhalde. Ya da
Evet, Leyla ile Mecnun'da şöyle benim oynamam. Aslında ben o sırada istifa etmiştim ama işler güçler bir türlü başlamıyordu. Sürekli erteleniyordu falan.
ha.
Ben de Burak'a rica ettim dedim. Param pulum yok yani. Beni şu <laughs> diziye sok birkaç bölüm de. Hani Şu işler güçler olana kadar bir soktu, 23 bölüm sürdü.
23 bölüm. Telat abi tabii.
Çok iyiydi. Aynı <laughs> şu anda tipim Teletabi'ye benziyor biraz.
Şu an abi birebir benziyor.
Evet, şu an tam olarak Telet abi.
Ya şöyle, ben bir işle anlaştım. Onlar dediler ki saçına sakalına dokunma. İyi dedim ama aradan bir 15-20 gün geçti. Şimdi hani kırıklarımı aldırmak için de berbere 1,5 milyar vermek istemiyorum. Hadi diyorum, orada bedavaya hallediyorlar zaten o işi.
Tabii tabii sette.
Mantıklı abi.
O işi bekliyorum. Kusura bakmasın seyirciler. Biraz da anı yaşatmak istedim hani. Leyla ile Mecnun anısı.
Bayağı Telat abi konuk almış gibi aslında konuşabilirdik yani burada.
Aynen, çok eğlenceli bir karakterdi benim için. Tabii ki ben kariyerimi işler güçlere mi borçluyum.
<laughs> Orada abi kendi adına oynuyordun zaten. Herkes ismini tanıdı.
Evet yani aynen herkes,
Hatta hani Sadi Celil Cengiz tuhaf bir isim gibi duruyor ya. Bunun da bayağı çok konuşulmuştu yani.
3 kişi oynuyor.
Üç kişi mi acaba falan gibi.
<laughs> Sadece Celil Cengiz.
benim gümrükten bir arkadaşımın şakası vardı. Sadece Celil Cengiz. Üçünüzü birden döverim diye. <laughs> Ya aslında çok enteresan. Bana gerçek adın ne abi diyenler oluyor <laughs> hala.
Hala.
İşler güçler kariyer işim dediğim gibi ama Teletabi'nin ve Leyla ile Mecnun bende çok ayrı bir yeri var. Çok keyifliydi onu oynamak, o ekiple olmak. Çok güzel bir başlangıçtı.
Ya gerçekten çok güzel projelerdi ya. Biz de hani başında da söyledik.
Ben şeyi de sormak istiyorum ama Üsküdar'a giderken fanı olarak. Üsküdar'a giderken bir önceki proje. İşler Güçler'den.
Evet, Üsküdar'a giderken Selçuk'un beni memuriyetten oyunculuğa geri çağırdığı proje.
Evet, o proje.
Onda oynarken aynı zamanda memurluk yapıyordum.
Orada mesela karakterine ben senin hayrandım abi.
Evet, Hakkı Selçuk.
Yaşlanmayan, Hakan Peker hastalığına yakalanmış bir karakteri canlandırıyordun.
<laughs> Evet. Aynen, 46 yaşındaydım orada. Şu an 41 yaşındayım.
46 yaşındaydın ama
Bakalım 46'da nasıl olacağım? Kıyaslayacağım onunla.
o dizide memuriyet devam ediyordu.
Evet, ediyordu.
Sonra İşler Güçler'le beraber sen bıraktın.
Aslında başka bir dizide daha oynamaya başladım. Ezel Akay'ın yönetmenliğinde. O an bıraktım. İki dizide birden oynayıp hem memuriyet yapamayacaktım ama ikisi aynı gün bitti. <laughs> Dolayısıyla ortada kaldım yani bayağı. Böyle iyi evliyim de Allah'tan eşim memur çalışıyordu ama bayağı bizi etkiledi kötü.
Güzel.
O da oradaydı galiba değil mi?
Tank falan alıyorduk böyle işte.
Ha.
Tasarruf yapıyoruz.
Çok iyi.
İşler Güçler'de böyle akılda kalan en sevdiğin sahne ne abi senin? Böyle ilk aklına gelen.
Şey çok güzeldi. Homofobi zilleri her anlamda çok güzel bir sahneydi.
Ha, benimki şey abi tartışmasız Ferhan Şensoy.
Aa, evet tabii o çok özel bir sahneydi benim için.
Tabii. Evet. Varsayalım İsmail.
Evet, Ferhan Şensoy, ben Çarşambalıyım. Çarşamba için çok önemli biridir.
Tabii Çarşamba'dan çıkan en ünlü isim.
Hani, evet, yok estağfurullah, bir sürü var da.
İkinci de galiba sensin abi.
Ferhan Şensoy'un Türk tiyatrosunda çok önemli bir yeri var yazın hayatında. Bizim Çarşambalı olarak da ayrı bir yeri var. Ona tanışmamı kaleme aldı ve onun kaleminden bir şeyi onunla karşılıklı oynamak hayatımdaki oyunculuk anlamındaki en önemli andı benim için.
Sahnenin gelişimi nasıl oldu abi senaryo yazarken özel olarak sen mi istedin oynamayı yoksa sana mı denk geldi o Ferhan Şensoy'lu sahnen.
Şöyle oldu. Aslında Selçuk bir şey yazmış ama Ferhan Hoca yani ben kendi yazdığım şeyde oynarım dedi. Ve de Sadi ile oynamak istiyorum dedi. Aslında hoca beni tercih etti. Çok mutluyum bu tercih içinde. Biraz da havasını yapmıştım Ahmet'le Murat abiye. Bak gördünüz.
Evet işte ben de yani Sadi Celil Cengiz, Ferhan Şensoy'la oynuyor diğerleri falan. Ben senin adına mutlu olmuştum yani. Sanırım çok uzun zaman sonra konuk olduğu veya oynadığı bir diziydi o.
Evet, bizim için o çok önemliydi.
Evet.
Ferhan kızı vasıtasıyla iletişime geçmiştik. Beğenmiş işi. Gerçekten kendinin temelleri attığı bir komedi var. Ve Selçuk o komediyi izleyerek büyümüş birisi. Mutlaka kendisinden esintiler bulmuştur. Çok sevdi bizi ve oynadı. Yani biz de şaşırdık açıkçası oynamasına. <laughs> Bizim için de sürpriz oldu yani.
Ve çok güzel bir sahneydi o.
Ben burada şeyi de merak ediyorum. Şimdi Samsunlu değil Çarşambalıyım diyorsun değil mi abi? Öyle bir şey var Çarşambalılar arasında.
Evet, öyle bir...
Ya mesela Samsun'dan çıkmış ünlü bir isim daha var. Sagopa Kajmer. Onunla bir şeyin var mı mesela? Samsunluların böyle bir lobisi var mı dünyada? Çünkü Mersinlerin var.
Hiç yok ya.
Ahmet'ten bildiğim kadarıyla.
Valla ben hiç yok ve şikayetçiyim bundan. Yani hiç kimse de Samsun, ben de Samsunluyum falan olmuyor.
He.
Bizde öyle bir şey yok nedense. Sagopa'yı dinleyici olarak.
Ha, tanışmışlığın falan. Ha, o şekilde bir şey dinlemişliğin var.
Yok, yok. Ama dinlemişliğim var yani. Severim, evet.
Yani siz Çarşamba özelinde.
Bizim
Daha çok <clears throat> Çarşambalılar.
Ya aslında bu biraz da dizide ben çarşambalıyım muhabbeti biraz dizide Selçuk'un altını köpürttüğü bir şeydi.
Evet fazlaca vardı işler güçler o Çarşambalı muhabbeti.
Açıkçası evet yani Çarşamba, Samsun, oralıyız yani. Karadenizliyiz, hepsi var.
Kardeş Payı'nda bir bölüm oynadın.
Evet, bir bölüm oynadım konuk oyuncu olarak 14. bölümde. Feyza olmamış da güya Feyyaz diye başka bir karakterle o
Aynen bir paralel evren
tabii
abileri olmuş.
yaşanmıştı.
Evet, böyle bir güzel nostalji yaşattılar bana.
Onun başlangıç hikayesinde peki sen var mıydın?
Yoktu, hiç olmadı.
Hiç o proje. Ama bir bölüm çok güzeldi ya. Bir hem işler güçler esintisi verdi üçlüyü bir arada gördüğümüzde.
Evet, güzel nostalji oldu bize.
Güzeldi. ChatGPT'ye seni sorduk.
Evet.
verilen cevaplar enteresan.
Aynen. Seninle alakalı sorulan sorularda ChatGPT'nin verdiği yanıtlar senle de teyitleşme üzerine gideceğiz bu konsepte.
Peki. Eğlenceliymiş.
Eğlenceli. Öncelikle Sadi Celil Cengiz'i tanıyor musun diye sordum. Tabii ki tanıyor. Leyla ile Mecnun'dan ve Üsküdar'a giderkenden bahsetti. Sonra şunu sorduk. Leyla ile Mecnun'un oynadığı karakterin adı neydi diye sorduk. Abi şey dedi, Hidayet karakterini canlandırıyordu dedi.
Aa, doğru değil.
Doğru mu abi?
Hidayet karakterimi başka bir oyuncu arkadaşım Cihan Ercan
<laughs> Hido.
Evet.
Abi nasıl bir yapay zekaymış bu ya? Öyle şey olur mu?
Maalesef böyle bir sıkıntı var. Şeyi sorduk daha sonrasında. Sadi Celil Cengiz'in boyu kaç santim diye sorduk. 1.72 dedi.
İnanılmazmış.
Hani şu anda açımız boydan alamayacağı için teyitleyemiyoruz ama
Vallahi orada kayıtlı yani. Hakikaten böyle cevap vermiş.
Bilmiyorum seçeneği yok mu bu yapay? En azından bilmiyorum der insan.
Abi o kadar ukala ki her şeyde cevap veriyor. Hani bilmiyorum falan dese
çok iddialı cevap veriyor.
1.94 boyum. Bu kadar büyük bir yanılma olamaz yani.
Ya çok büyük bir sapma.
İnanılmaz bir sapma.
Hani kimle karıştırdığı, kimi baz aldı.
Hayır, Cihan'ın da boyu 1.72 değildir. O da uzun yani. Hidayet'te karıştırmış ya.
Şimdi tüm cevaplara göre zaten şöyle bir şey var. Oynadığın tüm projelerdeki farklı kişilerle bir karıştırma söz konusu muhtemelen. Hani Cihan Ercan'la o karakteri karıştırdığı gibi Ahmet Kural'la
Ahmet de 1.72 değil. Yok, ben 1.72 insanlarla ben arkadaşlık <laughs> edemem ya.
değil midir?
Çok alçakta kalıyorlar.
Tamam. Bir sonraki soruya geçelim o zaman. Oyunculuktan önceki mesleği ne diye sorduk. Önerdi belki de, bilmiyorum kariyer <laughs> olarak. Oyunculuğa başlamadan önce jeofizik mühendisliği yapıyordu dedi. Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği bölümünden mezun olmuş.
Allah. Abi bu
Bir süre bu alanda çalıştıktan sonra oyunculuğa adım atmıştı dedi. Ben jeofizik mühendisliği alakalı ne çalışmalar yaptığını öğrenmek istedim.
fikrim yok. Jeofizik şey depremle ilgili olan mıydı?
yer bilimleri
Bu, evet, yer bilimi.
Yer bilimleri yok abi, ben işletme mezunuyum.
muhtemelen.
İstanbul Üniversitesi. Üniversite alakam yok.
Böyle mi?
Yüksek lisansımı Bilgi Üniversitesi'nde Sinema TV'de yaptım. Kocaeli Üniversitesi'ni görmedim ben hayatımda. Neresi bilmiyorum. Kocaeli'nde mi?
Kocaeli'nde abi.
Kocaeli'nde şey gibi değil.
Peki abi.
Nişantaşı Üniversitesi bir ara Bayrampaşa'daydı mesela, öyle bir şey değildir de.
Abi yani bu yapay zekaya ben çok güveniyordum ya. Böyleyse hayal kırıklığı yani.
Bir soruya doğru cevap verdiğini düşünüyorum ama yine senden teyitleyeceğim. Google'dan teyitledim, doğruydu da. Kaç yaşında diye sordum. Sadi Celil Cengiz 1 Şubat 1983 doğumlu olduğu için şu an 41 yaşında dedi.
Bravo.
Doğru.
Bravo be.
Bir soruya doğru cevap verdi.
Nihayet.
Reis kralsın be.
<laughs>
Sağ ol ya.
ChatGPT'yi tebrik ediyoruz. Son bir sorumuz da şu oldu ChatGPT'ye. Oyunculuk dışında başka ilgi alanları var mı diye sorduk. Ve kendisi bize dedi ki doğa sporlarına ve seyahate meraklı.
Abi hiç alakam yok.
Alakası. Abi kaçta kaç oldu? Onda bir falan.
Bir. Bir tek doğum yılım, o da her yerde yazıyor diye bilmiş.
Bir. O da her yerde yazıyor zaten.
Ya bir de şimdi Google'a adınızı yazınca uzantı çıkıyor ya.
Evet.
Evet.
Ya benim Sadi Celil Cengiz yazınca uzantı da boyu çıkar. Yani bu kadar ilk bilgi ya.
Evet. İlk boşluk bıraktığında boyu diyor.
Yani doğum tarihimden önce boyum çıkıyor.
Doğru.
Kırıldım. ChatGPT'ye beni tanıdığı diye ben tanıyor gerçekten sandım ama muhtemelen beni karıştırıyor, tanımıyor.
Karıştırıyor ya.
Başka projelerden başka kişileri de sisteme dahil ederek yapmış.
Karıştırıyor. Aynen. Abi teşekkür ederiz geldiğin için. Çok mutlu olduk. Seninle muhabbet etmek çok güzel.
Çok güzel, keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyleydi. Ben de teşekkür ederim. Takibe devam edeceğim.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Sadi Celil Cengiz'in ChatGPT hakkında düşünceleri doğru mu, ChatGPT mi haklı yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Var bunlar var. Var bunlar var. Var bunlar var. Var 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 var.